Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz kum oynuyoruz. Parkta değiliz, evdeyiz. Kinetik kum bu. Şu kaşıkla çay kaşığını babaannem bize almıştı. Çay kaşığını. Ve bunu içine dolduruyorum. Şimdi kuru yapacağım arkadaşlar. İzleyin beni. <laughs> Ayak böyle yapıyorum. Dur bir şuna. Bakın arkadaşlar. Pasta gibi oldu. Bakın. Toplayacağım. Da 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 da.
Ay çok güzel oldu Lina. Defne sen de tepsiye dök bardağına.
Geçti. Sonra kestik gidiyoruz.
Defne, ne yapıyorsun sen şimdi?
Efendim. <laughs>
Lina, halının üstüne çok dökmeyin anneciğim ya. Hep pembe renk olmuş. Şimdi sileceğim oraları topladıktan sonra.
Tamam. Tamam.
Hadi siz oynayın istediğiniz gibi, sonra silerim üstünü.
Hep ben üstüme de döktüm.
Üzerinize değiştiririz anneciğim. Halıyı da sileceğim mecburen. Ne yapayım?
Ne yapayım?
Yeter ki siz oyun oynayın da. Hiç önemli değil.
Bakın. Baba ne yapıyorsun?
Siz oyununuzu oynayın anneciğim.
Çok çabuk. Hayır o benim.
Kavga istemiyorum. Güzelce oynayın lütfen.
Wow. Yok. Çünkü hayır bu benim. Benim şey.